Ee, ve hepsi birden Nurettin Nebati bakanlık makamlarını seçim ofisi gibi kullanıyorlar. Yazıklar olsun.
Yasak değil mi? Yani hukuken de yasak, değil mi devlet imkanlarını kullanmak?
Yasak, hem yasak hem de kul hakkı. Hem yasak hem de haram. Ya mübarek Ramazan ayında oruç tutuyorlar. Tuttuğunuz oruçtan da mı utanmıyorsunuz ya? Tuttuğunuz oruçtan da mı utanmıyorsunuz? Kul hakkı yiyorsunuz ya. seksen beş milyonun hakkını yiyorlar. Oranın elektriğini, telefonunu, suyunu, doğalgazını bu millet ödüyor ya vergileriyle. Ne utanmaz adamsınız ya. Bir seçim ofisi tutamadınız mı? Parti binanız yok mu? Devletin makamı, devlete ait olan bir bakanlık seçim ofisi olarak kullanılır mı? Ama bunlar utanmaz. Nasıl yok? Nasıl nasıl olacak? Nasıl olacak Gizem? Faizi sekiz buçuğa düşürdüm dedi. Şu an Gizem Fidan olarak bankaya git, ticari kredi çekmeye kalk. Tüketici kredisi çekmeye kalk. otuz beşin altında faiz yok. O da para vermiyorlar zaten. Şu an faiz sekiz buçuk diyorlar. Cebine iki milyon koyan bankaya koşuyor. Yüzde otuzdan aşağı mevduata yatırmıyor. Ya bunlar yalan konuşuyor. Bunlar Pinokyo gibi aslında. Hani o yalan konuştukça burnu uzayan Pinokyo var ya. Bunlar Pinokyo gibi ya. Habire yalan konuşuyor. Burunlarının uzadığının da farkında değiller. Bunlar ekonomiyi bitirdiler. Bunlar ülkeyi çökerttiler. Bunlar insanları iflas ettirdiler. İnsanları borçlandırdılar. otuz üç milyon kişi bu ülkede icralık, Gizem, icralık otuz üç milyon kişi. Dolayısıyla fakirlik artıyor. Hayvan sayısını on dokuz milyona çıkaracağım, büyükbaş hayvan sayısını diyor Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
Memlekette süt besicileri hayvanları kesiyor. Bu hala diyor ki ben hayvan sayısını artıracağım. Yahu sen hayvan sayısını nasıl artıracaksın? Yurt dışından getirerek artırmaya kalkıyorsun. Onu da kesip kesip satıyorsun. Milleti de et kuyruklarında bekletiyorsun sabahın saat beşinden itibaren. Dolayısıyla bunların ekonomisi falan çökmüştür. Milletimiz bunlara itibar etmiyor. Tekrar söylüyorum. Dün Adıyaman'da bunu gördüm. beş bin kişi kadınıyla, genciyle, çocuğuyla, yaşlısıyla orada iftarda buluştuk. Heyecan, coşku o kadar güzeldi ki hakikaten insanlar artık bu gitsin deme noktasına gelmiş. Ne yaparsa yapsınlar bunlar gidecekler. Neyi vaat ederse etsin, kimi satın alırsa alsın, kimi yanına çekerse çeksin, hiç önemi yok. Kemal Kılıçdaroğlu ilk turda yüzde elli beşin üzerinde bir oyla kazanacak. Cumhuriyet Halk Partisi meclise en az üç yüz milletvekiliyle girecek. İyi Parti yüksek sayıda bir milletvekiliyle parlamentoya girecek ve göreceksiniz ki anayasayı değiştirecek çoğunluğu Millet İttifakı alacak. Hatta Recep Tayyip Erdoğan bile başkanlık sisteminden vazgeçip parlamenter sisteme dönmeyi kabul edecektir.
Hmm.
Konuşmasının bir arasında, satır arasında onu da söyledi. Bu sistem diyorsa değiştirebiliriz dedi.
Söyledi, evet.
Değişmeyecek diye bir şey yok dedi. Seçimden sonra hep birlikte göreceğiz. İlk başkanlık sistemi bitsin diye isteyen adamın adı yine Recep Tayyip Erdoğan olacak.